Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iki tane araba modu göstereceğim. Nasıl indirilir ve nasıl yapılır göstereceğim arkadaşlar. İki tane uygulamamız var. Uygulamalara giriş yapacağız arkadaşlar. İlk uygulamamız arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu uygulama arkadaşlar. Bu uygulamaya giriş yapıyoruz. Giriş yapalım. Buraya adımlara basıp arkadaşlar, yani bu, buraya basıp arkadaşlar basalım arkadaşlar. Daha yazıyoruz arkadaşlar. Çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi Honda arkadaşlar modumuz bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bunun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Benimkinde benimkinde de kurulu olduğu için ben Minecraft diyorum. Siz kurduktan sonra Minecraft'a basıyorsunuz. Açılsın. İkinci uygulamamıza başlamaya yani yaptığım için kopya olduğu için aktarmadı arkadaşlar. Silgileri de aktaracak. Kopya olduğu için aktarmadı. Ben iki kere indirdiğim için aktarmadı arkadaşlar. İki kere indirince aktarmıyor, bir kere indirin arkadaşlar. Yeter. Benimki kopya olduğu için ikinci modumda. Ve arkadaşlar ikinci modumu da göstereceğiz arkadaşlar. İkinci modu da gösteriyorum arkadaşlar. Bu mod için, için arkadaşlar bu uygulamaya giriş yapın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün arasında karaladım. Bu arkadaşlar. Arkadaşlar buraya doksan. Arkadaşlar buraya doksan. doksan Vagus. Arkadaşlar buraya doksan yazdığınızda hemen çıkıyor önünüze arkadaşlar. İşte bu. Bu araba modu arkadaşlar. doksan yazıyorsunuz arkadaşlar. Hani direkt önünüze çıkıyor arkadaşlar. Hiç uzun yazmanız hiç gerek yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar ve bu arkadaşlar zaten tek bir tane çıktı arkadaşlar. Başka bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bunu üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben de açık olduğu için arkadaşlar, ben de indik olduğu için arkadaşlar ben indirmeme hiç gerek yok ve Minecraft'ta giriş yaparım ve size göstereyim araba modlarını.
Oyna. Oluştur. Devam edelim arkadaşlar ve hayatta kalma yaratıcı yapalım arkadaşlar ve devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu iki modu da videomda gir girebilirsiniz arkadaşlar. Bu iki modu da arkadaşlar videomda girebilirsiniz. İkisini de videosunu çektim arkadaşlar. Şimdi çektiğim videolar bunun bu ikisi arkadaşlar etkinleştir. Etkinleştir arkadaşlar. Etkinleştir. Etkinleştirdik arkadaşlar ikisini de ve oyun modumuzu düz yapalım. Oluştura basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar modlar göstereyim size arkadaşlar ve Tom doğaya geliyorsunuz arkadaşlar ve yumurtalara basıyoruz arkadaşlar. Ve en aşağı iniyorsunuz arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi şeyler var modlar. Hepsini alalım şeyimize. Teker teker oluşturalım. Bunu oluşturalım arkadaşlar, sonra onu oluştururuz. Gördüğünüz gibi ha, polis arabası var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ilk arkadaşlar bunlar var arkadaşlar, biraz da sürelim hadi bunu sürelim arkadaşlar. Gerçekte gördüğünüz gibi direksiyonda dönüyor, hızlı araba gördüğünüz gibi. Çok gerçekçi bir mod. Biraz gerçekçi bir mod arkadaşlar, gördüğünüz gibi direksiyonda dönüyor. Arabalar da hızlı gibi. Sizi polis arabasına deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi polis arabası da var. Polis arabası gördüğünüz gibi burada. T V diyelim. Burası gördüğünüz gibi polis arabası da burada. Güzel bir mod. Arkadaşlar ikinci modumuza deneyelim. İkinci modumuzda deneyelim. Boş verin arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu.
Şu gibi arkadaşlar ki modlar güzel arabalar da var. Siz gibi bir tane araba binelim mesela, buna binelim arkadaşlar. Siz gibi yarış arabası. Arkadaşlar bu da direksiyon dönüyor. Gerçek bayağı bir gerçekçi. Bu modlar gerçekçi modlar arkadaşlar. Güzel modlar arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.